Yeni bir oyundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Market Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar. Ay, benim bunu indirdiğimde böyle değildi. Çok güzel olmuş oyun. Adım Yuşa olsun. Zegomart. Oh. Böyle çevirelim bakalım. Bu arada arkadaşlar Türkçe yok yani. <gasps> Oha! Ben indirdiğimde böyle değildi. Yuşa Mart. Aa, büyük. Param yetmiyor mu? Demek ki arkadaşlar oyun bug'a girmiş. Ha şimdi ne yapacağız? Open marketi de açtık. Arkadaşlar bu 5.78'de biz 6.78 yapalım. Ne yaptın lan? O kimdi lan? Aha aldı. 22 kuruş verdim. 10.22. Bakın paramız sonunda şey oldu, düzeldi. Arkadaşlar yoksa fiyatını 5.78 yap mı diyor ya. İngilizcem de yok. Şimdi illa 5.78. Aha.
Haber Merkezimizin hazırladığı spor gündeminden öne çıkan başlıkları aktarıyorum. Ben İnci Bakraç. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası
Geldim abicim.
İspanya'da finalist oldu. Galatasaray sezon hazırlıkları kapsamında
Haydi Allah bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar kazık yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz.
kampla devam edecek. İtalyan devi
Of, kazıklayamıyoruz. Kazıklasaydık vallahi da billahi da kazıklardım ha.
Galatasaray Eşkıya Sigorta son olarak Fenerbahçe Parola forması giyen libero Hasan Yeşilyurt'un formasına kaldı.
Vay çakal.
40 yaşındaki sözleşme imzaladı.
Storage. Kilitli burası. Ne diyor bu arada?
Bu nasıl bir oyun diyeceğim de. Güzel oyun aslında arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya güzel bir destek gelirse bu oyunun devamı gelir yani. 10, 20 ve 2. 20, tam bir kuruş fazla verdim. Ne olacak? PC'ye girelim. Buradan ne alacağız şimdi? Shield alamıyoruz yani, raf işte. Bizim alabileceğimiz güzel şeylerden almamız lazım. Bakın 1938. Yak. No thanks. 77 lira tuttu ya burası. Good morning. Good morning. Oh. Arkadaşlar oyunu iyileştirmişler ha. Çok güzel olmuş. Keşke bir denizin oraya da gidebilseydik. Hiç yemekler ürünlerimiz bitmiş. Ben de niye hiç kimse gelmiyor diyorum. Niye iki yıldız verdim ya? Ben çıkmak istiyorum, çıkmadı, neyse. Sakın fiyatını kendim belirlemesin, döverim oyunu. Ben oynarken çünkü fiyatını kendi belirliyordu da arkadaşlar. Hayır. Sen bilirsin. Ucuza alsan da yine sana pahalıya patlayacak. Hiç kusura bakma. Al. Bu sefer senin inadına fiyatı kökledim. Al. Aa. Ben oynarken arkadaşlar böyle değildi. Bakın arkadaşlar. 1 lira. Gitar. 12.
Ben oynarken arkadaşlar adamlar en ucuza yapıyordum. Sonradan adamlar aldıktan sonra fiyatı köklüyordum. En son pahalı, en pahalı fiyata gidiyordu. Artık adamlar yemiyorlar. Tam yet. Bu sistem. Aa. Bunlar bitince koyarım. Şimdi hiç uğraşan. Bir sürü ürün geldi. 3 tanecik ürün geldi. Seni de atalım. 5.92 bence pahalı değil ya. 5 dolar. 5 dolar gerçi 100 lira ediyor lan. Ben ne yaptım? Bir ekmeği 100 liraya satıyorum. Neyse bana ne. Arkadaşlar bakın. Yanlış bilmediğime göre bakın 5 dolar 162 lira. 162 lira arkadaşlar 5 dolar. Biz pahalıya satıyoruz. Çok pahalı ya. Biz de ucuza da satamayız yani. Bizim de buradan bir karımız olmayacak. Good morning, good morning. Skip to morning. Abla! Bakın arkadaşlar. Ha, yüzüne kapadım ki. Kapatın şu kapıyı ya. 8.71. Arkadaşlar ben bu oyunu seviyorum. Kendi telefonumda hatta arkadaşlar bundan da büyük benim marketim. Bayağı bir büyük yani.
Arkadaşlar o zaman burada bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.